Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 33. bölüm fragman görüntüleri geldi arkadaşlar. Bomba gibi fragman geldi. O fragman görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Fragmanı izleyenler nasıl bulduysanız arkadaşlar yorumlarda yazın. 32. bölüm bence müthiş bir bölümüydü arkadaşlar. Zaten yarın sizlerle birlikte inceleyeceğiz o bölümü. Dizimizin yeni bölüm fragmanı geldi arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanının son sahnesinde arkadaşlar sizlere de söylediğim gibi vurulma sahnesi olacak. Kaçırılma sahnesi arkadaşlar oldu. Şu an ormanda arkadaşlar Seyran'la Ferit gidiyor arkadaşlar. Abidin Suna, herkes onları arıyor arkadaşlar. Bence arkadaşlar Abidin vuruldu arkadaşlar. O yüzden Seyran'la Ferit hastaneye koşarak gidiyorlar arkadaşlar. Bence Abidin vuruldu. Size neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. Safetler yalıya basmış arkadaşlar. Şu görüntüleri görüyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.